Hepinize merhaba arkadaşlar. Tahmin edin ne aldım? Tamam tamam söyleyeceğim. Tada! Burası yırtık mı ya? Yırtıkmış. Neyse aman. Bakın tada! Çok eğlenceli ve buralarında sanırım pamuk koyup dikmişler. Aynen squishy gibi. Çok eğlenceli. Şöyle çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Tamam, şimdi bunu takıyoruz. Hadi. Up. Küçük mü bu ya?
ناراحت نشه، اعصابش خراب نشه. ولی این که می‌گی باید غذا بخوره رو منم دیدم اگه غذا بخوره حالش بد نمی‌شه.
Hı hı. Hop. Tamam, böyle bu. Ben bunu mesela yüzüme krem sürerim ya. Televizyonu mu biraz biri açtı? Yok. Tamam. Bunu mesela krem, ruj, makyaj ama ya niye yüzümü mahvettiği için kullanamıyorum tabi. Çilekli hatırlıyorsunuz. Bir videomda göstermiştim. O yüzümü bozulduruyor. O yüzden kağıda kullanıyorum. Şöyle boyuyorum. Kağıda da renk çıkartıyor. Simli simli. Çünkü onu aldığımda simliydi. Hem böyle mesela bakın. Bütün saçımı alıyor. Mesela istersem krem sürüp, ruj sürüp harika olabilirim. Evet. Öyle harika olurum. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ben rujumu bulabiliyor muyum? Bir bakayım.
Bekle.
Şu tarafa da bir gideyim.
از اولم نباید می‌رفتی. منتها نمی‌رفتن بچه غلط کردن.
Ay Allah ya, nerede bu ya? Nerede nerede?
الان دیگه یاد گرفت. کرونا هم تموم شد. می‌دونی چی می‌گم؟ می‌گم شما از اولم نباید می‌رفتی.
Bulamıyorum.
مثلا پارسال تابستان هم نباید می‌رفتی.
Neyse biraz sonra şunu, şuralara bakarım işte artık.
بچه ها غلط الان دیگه یاد گرفتن.
Heh, tamam.
واسه همین دیگه چرا بری؟
Şimdi şu tokayı buldum.
همون موقع هم زیادی یاد گرفتن کاراشو می‌کنن
Şu toka şundan daha iyi olamaz.
دیگه
Şunu çok güzel bağlardım. Bir tokayla, bir tokayla burada bağlardım. Papyon gibi geçirirdim bunları. Bir tane daha var çünkü. Papyon gibi geçirirdim. Ko- koyardım saçıma, sonra bağlardım. Yine ama o eskide kaldı. Artık bu var. Ben nereye gitsem sonra bunlarla saçımı kapatayım artık. Makyaj sonrasında yüzümü yıkarken mesela. Ama yüzümü yıkarken çok işe yarar bu. Evet. Hem ben bunu bu büyüyünceye kadar ben bunu kullanacağım. Büyüyünce de artık makyajlarda kullanırım.
آره آره.
Aslında arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben okulumu bitiriyorum. Bugün de mesela okulum var. Tek okumak için okumayı mesela nasıl okuduğumuzu yapıyor. Bana eski, eski tarafından bir hikaye, hikaye göndermişti. Onda güzelce hikayenin anlamını güzel dedim. Aferin dedi. Yine okudum. Yine iki, üç tane aferin. Yok, aferin demedim. Daha çok çalışma gerek dedi.
الان اینجا یه ذره منتها حیاط مطب
Aferin sana. İyi okuyorsun. Bu kadar.
هوای باز.
Yani daha iyi geçersem kendim diğerleri kötü okuyor. Daha iyi geçersem, daha iyi okursam okulumu geçebilirim. Bu da hiç adırtmıyor aslında bakın. Hem ben bunu model olarak kullanabilirim. Ama ben size bir şey diyeceğim. Benim normal halim bunlar böyle olacak. Bu da böyle gelecektir. Mesela şunu çıkartayım bir bakın. Şimdi tabii biraz uykudan geldikleri için olmayacak. Tabii. Ama arkadaşlar annem üç yıl önce saçını kestirmişti. Hala ki uzamadı. Ben iki ay önce saçımı kestim. Şimdi çok uzadı. Saçımı kötü annemin ne bilmiyorum. Ama çok güzel saçım var. Arkadaşlar ben her gün size de anlamını söyleyeyim göstereyim. Hop. Tamam. Ben her gün bu
هیچ جا خونه خود آدم نمیشه. ببین یه دفعه
Ayo.
یه دفعه مصطفی مسخره می‌کرد منو، می‌دونی چی می‌گفت؟
Düzelsene ya.
نه مسخره، می‌خندید.
Her zaman ben bu sütiyeni giyer, her gün bu sütiyeni giyer, dans ederdim. Hem ellerim bağlıyla.
Dansını da biliyorum. Dans ederim. Anneme de öğrettim ama annem hala öğrenemiyor.
آدم نمیشه. <laughs> گفت
Çok güzel.
ازش بپرسم یادش میاد. بعد من.
Arkadaşlar.